Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin genel merkezinde genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Gündeme ilişkin önemli mesajlar veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçen hafta meydana gelen deprem sonrası Düzce'nin deprem bölgesi ilan edildiğini belirtti. Erdoğan konuya ilişkin, "Düzce'yi genel hayata etkili afet bölgesi ilan ettiğimizi açıklamak istiyorum. Böylece ihya çalışmalarımızı daha etkin şekilde yürütebileceğiz." dedi. Daha sonra büyümeye değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, altılı masanın açıkladığı anayasa çalışmasını eleştirdi. Bunların güçlendirilmiş parlamenter demokrasi, bu tür palavralarına aldanmayın diyen Erdoğan, bir İran atasözüyle göndermede bulundu. Nişestend u, goftend u, ber-hâstend diyen Erdoğan, daha sonra atasözünün Türkçesi olan oturdular, konuştular, dağıldılar dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuya ilişkin ifadeleri şöyle.
Kardeşlerim, Türkiye yeni yönetim sistemiyle, özellikle söylüyorum, bunların parlamenter demokrasi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasi, bu tür palavralarına aldanmayın. Buradan bir şey çıkmaz. Buradan bol bol masada toplanıp dağılmak çıkar. İranlıların güzel bir atasözü var. Nişestend u goftend u ber-hâstend. Oturdular, konuştular, dağıldılar. Bunların durumu bu. Türkiye yeni yönetim sistemiyle birlikte işin ruhuna uygun şekilde siyasette iki ittifaklı bir görünüm kazanmıştır. Cumhur İttifakı ilkeleri ve tarafları gayet net bir ortak hedef birlikteliği olarak milletimizin huzurundadır. Buna karşılığı diğer ittifak ise altılı masa olarak kamuoyu önüne çıkmakla birlikte henüz önünde arkasında daha kimlerin olduğu, hangi amaçlarla kurulduğu bilinmeyen amorf bir yapıdır. Biz en başından beri bu ittifaka kendileriyle eser ve hizmet siyasetinde, vizyonda, programda, projede yarışmak istediğimizi söyledik. Ama bunlar karşımıza sadece tek vaatleri Türkiye'yi eski kötü günlerine döndürmek olan şekilsiz, omurgasız, arkaik bir projeyle çıkabildi.